Kapitalizm nedir? Kapitalizm, en az sermaye ile en fazla kar elde etmenin nihai hedef olduğu iktisadi sistemdir. Kapitalizmin ortaya çıkışındaki en büyük etkenlerden biri bilimsel buluşlar ve barutun icat edilmesidir. Barutun icat edilmesiyle birlikte feodalizm çökmüş, yerini monarşizm almıştır. 16. yüzyılda kralların tüccarları desteklemesiyle birlikte serbest piyasa ekonomisi gelişmiş ve kapitalizm ortaya çıkmıştır. Kapitalizmi destekleyen iktisadi sistemlerin başında liberalizm gelir. Marksizm ve sosyalizm kapitalizme karşı çıkan siyasal öğretiler arasında yer alır. Kapitalizmde ekonomik faktörler özel kuruluşlara ve hissedarlara aittir. Ana hedef hissedarların servetini çoğaltmaktır. Kapitalizmin özelliklerinden bahsedecek olursak, özel mülkiyet. İnsanlar kapitalist sistemde ev, arazi gibi özel mülklere sahip olabilir. Kişisel çıkar. Kapitalizmin ana hedefi kârı arttırmaktır. Bu nedenle insanlar kişisel çıkar üzerinde çalışır. Rekabet. Kapitalist sistemde her firma kârını arttırmaya çalışır. Dolayısıyla bu tür bir ekonomide kıyasıya rekabet vardır. Arz talep piyasası. Belirli bir ürüne olan talep artarsa fiyat da artar. Devletin rolü. Sermayeli ekonomide devlet kontrolü daha azdır. Hükümet yalnızca eşit şartları sağlamak için müdahale eder. Tüketicinin seçimi. Serbest piyasa ekonomisinde birçok özel şirket bulunmaktadır. Bu nedenle tüketicilerin tüketim ve yatırım için birçok seçeneği vardır. Avantajları ise tüketiciler serbest piyasa nedeniyle en iyi ürünleri en iyi fiyatlara bulabilirler. Kar ana hedef olduğu için kapitalize ekonomide daha fazla özgürlük nedeniyle daha fazla yenilik gerçekleşir. Kapitalizm insanları daha çok çalışmaya ve dolayısıyla maksimum kar elde etmeye teşvik eder. Daha az hükümet müdahalesi nedeniyle işlemler daha hızlı gerçekleşir. Dezavantajları ise şunlardır. Alt sınıf ile üst sınıf arasında yüksek düzeyde eşitsizlik vardır. Alt sınıfta memnuniyetsizlik olabilir. Mevcut işletmeler güçlerini yeni şirketlerin girişine engel olmak için kullanabilir. Daha düşük hükümet müdahalesi nedeniyle doğal kaynakların tükenme oranı yüksektir. Kapitalist ekonomide durgunluk döneminde işsizlik riski yüksektir. Dünyada kapitalist olan birçok ülke vardır. Bunlardan bazıları Singapur, Yeni Zelanda, Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri'dir. Günümüzde kapitalizme örnek verecek olursak, kapitalizm size ihtiyaçlar doğurur. Önce size bir iş sunar. O işte çok yorulursunuz. Tatil ihtiyacınız doğar. Tatile giderken bikini alırsınız. Bikininin üstüne giymek için bu paraya size çok yakışır hanımefendi denir. Alırsınız. Plaj çantanız var mı? Bu çanta tam sizlik denir. Onu da alırsınız. 3 alın 2 ödeyin. Alırsınız. Sonra mağazadan çıkarsınız. 3 aldım 2 ödedim diye. Aslında mağazaya girerken hiç ama hiç ihtiyacınız yoktur. Ama yine